Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda tığ işi örgü çanta yapımını anlatmaya çalışacağım. İpimin markası Nako Pırlanta. Tığ numaram 3,5 numaralı tığ. Çantanın ölçüleri boy 39 santim, en 45 santim, kulp 20 santim. Modelimiz elinizin sıklığına, gevşekliğine, ipinizin kalınlığına, inceliğine göre farklılık gösterebilir. Bunu bilmenizde fayda var. Dilerseniz yapımına geçelim. Öncelikle bir tane kilit zincir yaparak başlıyoruz. Şu şekilde bir tane kilit zincir yaptım. Sonrasında zincirler çekmeye başlıyorum. Toplamda 94 tane zincir çekiyorum. Zincirlerimi şu şekilde tamamladım. Sonrasında zincirlerimin her birinde şu şekilde kanatlar var gördüğünüz gibi. Bu kanatların her birine birer tane sık iğne yapıyoruz. Birinci kanada şu şekilde bir tane sık iğne yaptım. Yaptığım ilk sık iğnenin üzerine bir tane işaretleyici takıyorum. Sonrasında devam ediyorum. Aynı noktaya toplamda 3 tane sık iğne yapıyorum. Bu üçüncü. Bir ilkinde işaretleyicim var. Aynı noktada 3 tane sık iğne. Sonrasında hemen yanındaki ilmeğe geçiyorum. Onun üzerindekine de bir tane sık iğne yapıyorum. Buradan sonra sıra sonuna kadar her bir ilmeğimin üzerine birer tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda da sıra sonundaki bu görmüş olduğunuz ilmek var ya, onun üzerine de ben birinci sık iğnemi şu şekilde yaptım ve yaptığım sık iğnenin üzerine bir tane işaretleyici takıyorum.
Sıra sonunda da sıra başında yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Sıra sonundaki ilmeğimde de aynı nokta içerisinde toplamda 3 tane sık iğnem oluyor. İlkini işaretleyicimi taktım. Bu ikincisi, bu da üçüncüsü. Buradan sonra her bir ilmeğin üzerine yine birer tane sık iğne yapıyorum. Şu fazla kalan ipi de işlerken araya gizliyorum. Hemen yanındaki ilmeğe geçiyorum. Bir tane sık iğne. Hemen yanındakine geçiyorum. Ona da bir tane sık iğne. Bu şekilde yaparak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak. Yakından da şu şekilde gözüküyor. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi burada bir video çekerken karışıklık olmuş. Bu kısmı çektim zannettim ama çekmemişim. Burası ikinci bölümümüz. İkinci bölümde 3 tane işaret sık iğne yapmıştık ya aynı noktaya. Şimdi o 3 tane sık iğnenin üzerine her bir ilmeğin üzerine 2 tane sık iğne yapıyorum. Toplamda bu köşe kısmında 3 tane sık iğnenin üzerinde toplamda 6 tane olacak. Hemen yine ilk yaptığım bu köşe kısmındaki ilk yaptığım sık iğnenin üzerine bir tane işaretleyicimi takıyorum. Dediğim gibi her bir ilmeğin üzerinde 2 tane sık iğne olacak bu köşe kısmında. Şöyle yakından da göstereyim. En baştaki bölümü çektim zannettim ama çekmemişim. Bunun için gerçekten özür diliyorum. Kusura bakmayın. Ama şöyle detaylıca gördüğünüzde her bir ilmeğin üzerine 2 tane sık iğne yaptım bu köşe kısmında. Sonrasında kenarlarda yine aynı her bir ilmeğin üzerine birer tane şu şekilde sık iğne yaparak şu noktaya kadar geliyorum. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Burada nasıl birleştireceğimi göstereyim. İşaretleyicimi çıkarıyorum. İşaretleyicimi çıkardıktan sonra çıkardığım kısımdan tığımı kaydırarak birleştirme yapıyorum. Bir önceki sırada da aynı şekilde birleştirmiştim. O kısmı çekememişim. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen önündeki ilmeğin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Gördüğünüz gibi alt kısımda da bu köşe kısmındaki olan bölümde ikişer tane sık iğnem var. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğin üzerine iki tane sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Ona bir tane yapıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Ona iki tane sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Ona bir tane sık iğne yapıyorum.
Bir sonrakine de bir tane yapıyorum. Bu köşe kısmında bir tek bir çift şeklinde oldu. Gördüğünüz gibi bu sıra böyle alt kısmındaki bölüm de öyle gözüküyor aslında. Umarım anlaşılıyordur. Şimdi kenarlara geçiyoruz. Kenarlarda da yine her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Sadece köşe kısımlarında bir tek bir çift yaptık. Modelimiz bu şekilde. Burada uyguladığım tekniğin aynısını şu diğer tarafta da uyguluyorum. Evet, diğer köşeye geçtim. Burada ilk ilmeğimin üzerindeki işaretliği çıkardıktan sonra tek yapıyorum. Bir tane yaptım. Hemen ilk yaptığım sık iğnenin üzerine işaretleyicimi takıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Ona iki tane sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Ona bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Ona iki tane sık iğne yapıyorum. Diğer köşede ne yaptıysam bu köşede de aynı işlemleri tekrar ediyorum. Sonrasında da yine her bir ilmeğimin üzerine birer tane sık iğne yaparak birleştirme kısmına kadar geliyorum. Modelimiz şöyle gözüküyor. Bu kısma kadar geliyorum. Birleştirme kısmına kadar geldim. Burada da yine işaretleyicimi çıkarıyorum. Tığımı kaydırarak birleştiriyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Taban kısmı bitti artık. Model kısmına başlayacağız. Ama onun öncesinde şöyle bir uzunluğunu göstermek istiyorum tabanımın. Ben oldukça büyük yapmak istedim. O yüzden 94 zincirle başladım. Daha küçük de başlayabilirsiniz. Sonu çift biten herhangi bir sayıyla 46 santim uzunluğunda tabanım. Tabanımız bu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi bu kısımda köşede ne yaptıysam diğer kısımdaki köşede de hep aynı işlemleri tekrar ettim. Şimdi Hemen önündeki ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Artık arttırma vesaire yapmıyoruz. Köşe yapma işlemlerimiz bitti. Bu kısımdan itibaren artık her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan yaparak diğer köşeye de dönüyorum. Oraya da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu köşeye de yine her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan yapıyorum. İlk başladığım yere kadar devam ediyorum. Birinci bölüm buraya kadardı. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.